Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum AXA Türkiye Hayat ve Emeklilik Başkanı Selçuk Bey. Selçuk Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Sefer Bey.
Selçuk Bey ile birlikte bugün sigorta sektörünü konuşacağız. Özellikle fintech işbirlikleri ve teknolojik entegrasyonu konuşacağız. Selçuk Adıgüzel'le bir diğer konu başlığımız BES olacak. BES'te dijitalleşme ve kullanıcı deneyimi, özellikle dijitalleşme ile birlikte kullanıcı deneyiminin artması bireysel emeklilik tarafında özellikle gençlerin BES'e katılımında nasıl bir etki sağlıyor? Yine fon yönetiminde algoritmik modeller ve veri analitiği bir diğer konu başlığımız olacak. Selçuk Bey, bütün bunları konuşacağız ama öncelikle isterseniz fintechler, insurtechler, sigorta işbirlikleri sektörde ne durumda, neler kazandırıyor ve son dönemde artan işbirlikleri özellikle ürün geliştirme ve dağıtım tarafında nasıl bir dönüşüm yaratıyor sektörde? Oradan başlayalım, sonra diğer konulara geliriz.
Sefer Bey, sizin de çok iyi bildiğiniz üzere fintechler şu anda en revaçta olan konular. Finansal teknolojilerin etkin kullanılması. Dünya genelinde 340 milyar dolarlık bir yatırım hacminden bahsediliyor. Ama InsurTech tarafına baktığımızda 60 milyar dolarlık bir hacimden bahsediliyor. Dolayısıyla daha gidilecek çok yol var. Ama sigorta sektörü zaten hayatın içerisinde olduğundan, birçok disiplinle birlikte hareket ettiğinden, diyelim ki otokaza sigortalarında otomotiv sektörüyle, konut sigortalarında veya endüstriyel sigortalarda inşaat sektörüyle, bunlarla iç içe faaliyet gösterdiği için teknolojik alanda gerçekleşenler sigorta sektörünü de direkt etkiliyor. Mesela ana kategorilere baktığımızda sigorta sektörünü etkileyen finansal teknolojilerin başında bankalar geliyor doğal olarak. Dijital bankacılık hepimizin hayatını değiştirdiği gibi sigorta sektörünü de baştan şekillendirdi. Çünkü banka dağıtım kanalı sigorta sektöründe %20'lik bir paya sahip çok önemli bir etkin kullanılan dağıtım kanalı. Büyümeyi tetikleyen, prim üretiminin artışına etkisi olan bir dağıtım kanalı. Tabii diğer taraftan da bir çözüm ortağı. Prim tahsilatları olsun, hasar tazminatları olsun, bunlar da operasyonel çözümler sunuyorlar. O yüzden çok önemli. Bir diğer başlık mobil ve temassız ödeme sistemleri diyebiliriz. Yine prim tahsilatları ve hasar tazminatları için. Dijital platformlar, yatırım platformları ve robotik süreçler, robotlar ile yatırımlar da sigorta ve emeklilik sektörüne etkili oluyor. Bunlar özellikle BEFAS platformunu örnek verebiliriz. BEFAS platformunda bütün emeklilik fonları evrenini görebiliyor, getirilerini karşılaştırabiliyor ve kendinize uygun bir strateji belirleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla Bu teknolojinin kullanımı gerek müşteriler, katılımcılar açısından avantajlar sağlıyor, sistemlere şeffaflık getiriyor ve giderek artması bekleniyor. Blok zincir ve kripto para uygulamalarında henüz yeni uygulamalar yok. Biraz yavaş ilerliyor çünkü odak başka yerde ama akıllı kontrat kavramları devreye girdiği anda sigortacılığa büyük bir etkisi olacak. Sigortalar, sigorta şirketleri arasındaki bilgi transferi olsun, poliçe tanzim süreçleri olsun çok hızlı ilerleyecek. O yüzden büyük avantajlar olacak.
Peki Selçuk Bey, şimdi verimliliği nasıl etkiliyor teknolojik entegrasyon sigorta tarafında? İsterseniz oraya biraz girelim.
Evet.
Tabii yapay zeka, otomasyon ve dijital hasar süreçleri maliyetleri ve müşteri memnuniyetini nasıl değiştiriyor?
Evet.
Kuşkusuz orada da önemli etkileri vardır diye düşünüyoruz.
Evet. Öncelikli olarak bütün bu teknolojilerin tabii ki operasyonel verimlilik sağlaması söz konusu ama diğer taraftan esas yarattıkları katma değer önemli. Bunların başında da sigortaların korunması kavramı geliyor. Yani bir sigorta şirketi olarak bizim temel prensibimiz risk gerçekleştiğinde tazminat ödemek değil, riskin gerçekleşmesini önleyecek korunma önlemlerine yönelik çaba göstermek, aksiyon almak veya sigortalarımıza yön göstermek. Birkaç örnekten isterseniz bahsedeyim. Dijital sağlık uygulamamızı muhtemelen duymuşsunuzdur. IoT tabanlı, nesneleri interneti vasıtasıyla kullanılan araçlarla, mobille uzaktan sigortalarımıza teşhis konulmasını ve gerektiğinde fiziki olarak da hastanelere gitmesini, işbirliği yaptığımız hastanelere gitmelerini sağlıyoruz. Bu hem konfor açısından önemli hem de maliyetleri azaltması açısından önemli. Böyle bir verimlilik sağlıyor. Diğer taraftan deprem günümüzün gerçeği. Deprem erken uyarı sistemleri üzerinde bazı işbirliklerimiz var. Sensörler vasıtasıyla toplanan bilgiler mobil uygulama vasıtasıyla sigortalarımıza bildirilebilir hale geliyor. Bu konuda henüz proje aşamasında testler devam ediyor. Sigortacılığın temelinde risk akümülasyonu var. Geokodlarla biz sigortaladığımız yerlere teminat verdiğimiz noktaların ne kadar risk oluşturduğuna bakıyoruz. Bunları reasürans vasıtasıyla transfer ediyoruz. Bu tip uygulamalar var ama en temelinde de kesintisiz operasyonel hizmet hem müşterilerimiz hem de acentelerimiz açısından sağladığımız entegrasyonlar var. Bizim ana sigortacılık sistemimizde ortalamada aynı anda 10.000 kullanıcı işlem yapıyor concurrent user olarak. 4000 adet acentemiz var, banka dağıtım kanallarımız, anlaşmalı servislerimiz. Bu sistem operasyonel verimliliğin en temelini oluşturuyor. Dolayısıyla birçok yerle de entegre tabii doğal olarak. Ama Robotik süreçleri kullanıyoruz etkinlik anlamında. 3 milyona yakın 10 adet robot işlem yapıyor. Bunları manuel yapmak mümkün değil. Ama yapay zeka noktasına geldiğimizde bir önceki programlarda da zaten bahsedildiği üzere beklentilerimiz büyük.
Evet.
Şu anda en son 35 bin adet teklif üretimi gerçekleşti. Buradan 50 milyon TL tutarında bir artı değer, artı prim üretimi yansıdı. Biz tabii ki bunun gerçekleşebilmesi için verinin tutarlı, güvenli bir şekilde işleme alınması ve yapay zeka aracılığıyla, algoritmalar vasıtasıyla müşteri ihtiyacının belirlenerek farklı farklı ihtiyaçlara cevap verilmesiyle oluyor. Çapraz satış ve üst satış için yapay zekayı kullanıyoruz. Hasar süreçlerimizde %25'lik bir verimlilik elde ettik. Sağlık tarafında provizyon işlemlerimizde %20'lik bir verimlilik elde ettik. Bunlar çok ümit verici rakamlar ve giderek de artıyor ama bunun temelinde tabii ki altyapı ve teknolojiyi hazırlanmamız söz konusu. 2004 yılında kuruldu bizim veri ambarı uygulamalarımız. O zamandan beri veri topluyoruz.
Evet.
Yani şu anda çok iyi gidiyor, onu söyleyebiliriz.
Peki Selçuk Bey, bu dijitalleşme, şimdi baktığımızda katılımcı kaydından fon seçimine kadar ki süreçte BES'te nasıl bir etki yaratıyor?
Evet. Evet. Yani BES tarafı tabii ki emeklilik sistemi çok şeffaf bir sistem. Kuruluş itibariyle, tasarım itibariyle ve yasal çerçevesi itibariyle çok şeffaf bir sistem. Çünkü katılımcıların istedikleri anda fon getirilerini görebilmeleri, katkı paylarını görebilmeleri veya devlet katkısı hak edişlerini görebilmeleri çok önemli. Sisteme inancı arttırıyor ve tasarruf bilincini arttırıyor. Bunun temelinde de Emeklilik Gözetim Merkezi'nin şirketlerle olan entegrasyonu yatıyor. Gerçek zamanlı olarak bütün bilgiler buraya akıyor ve diğer taraftan katılımcılar da bu bilgilerden faydalanabiliyor. Dolayısıyla dijitalleşme ve teknolojinin kullanımı emeklilik sektöründe gerçekten çok önemli. Çünkü fonların artışı ancak bu güven ve inanç arttığında sağlanıyor. Biz ne yapıyoruz bu konularda şirketler olarak? Kendimizden gene örnek vermek gerekirse operasyonel süreçlerimizi hızlandırmak adına SMS'li satış uygulamamız var.
Lütfen.
Önceden çok fazla biliyorsunuz sigortacılıkta şikayet edilen başvuru süreçleri, prosedürler çok uzun gibi ya da kağıda dayalı uygulamalar çok fazla diye şikayetler vardı. Biz bunları SMS'li iletişimle dijital formda müşterilerimize gönderip o şekilde tanzim edebiliyoruz BES sözleşmelerini. %98'i sözleşmelerimizin bu şekilde tanzim ediliyor. Kağıtsız ve dijital ortamda. Hayat poliçelerimizin de %50'si bu şekilde gerçekleşiyor. Dolayısıyla çok büyük bir kazanım sağlıyoruz. Net ve kesintisiz bir operasyon gerçekleşiyor.
Ayrıca yıl sonu geldi. Devlet katkısından azami şekilde faydalanması bütün katılımcılarımıza önerimiz. Bunu da otomatik IVR aramalarıyla gerçekleştiriyoruz ve uyarılarda bulunuyoruz. Bir diğer uygulamamız fon dağılımı değişikliğini uzun süredir yapmayan, dolayısıyla portföyünün güncel ekonomik koşullara uygun olmama ihtimali olan müşterilerimize de uyarılar gönderiyoruz.
Kaç hakkı var? Bir daha şey yapalım.
12 adet değişiklik hakkı var.
12 hak. Buradan bir daha hatırlatalım bizi izleyenlere.
Çok güzel, evet, teşekkür ederim. 12 defa yılda değişiklik hakkı var. Dolayısıyla bunu en iyi şekilde güncel koşullara göre kullanmak lazım.
Dijitalde de bunu değiştirmek çok hızlı ve kolay.
Evet, evet.
Peki kullanıcı deneyimine baktığınızda BES'te katılımcı bağlılığını ne ölçüde etkiliyor? Çünkü bütün finansal teknoloji programında ana konularımızdan bir tanesi bizim kullanıcı deneyimi oluyor.
Doğru.
Özellikle mobil uygulama tasarımı, kişiselleştirme gibi unsurlar katılım davranışlarını nasıl etkiliyor?
Biz tabii ki sektör standardı haline geldi artık. Web ve mobil tabanlı uygulamaları bütün sektör oyuncuları sunuyor. Burada da teknolojiler de zaten bir standarda oturmuş halde. Ama bizim farklı bir yaklaşımımız var AXA Türkiye olarak. Biz daha çok ihtiyaçların kişiselleştirilmesini konuşuyoruz. Bu ne anlama geliyor? Böyle baktığımızda empati güvencesi kavramını bir önceki programlarda da zaten konuşulmuştu. Müşterilerimizin ihtiyaçlarını önceden tahmin ederek veya tespit ederek bunlara çözümler sunabilmek bizim için en öncelikli konu. Çünkü korunma ve tasarruf açıklarını kapatmak bizim için gerçekten en önemli konulardan biri. Ne demek istiyoruz burada? Korunma açığı, DAS sözleşmesi olan, DAS poliçesi olan bir müşterinin konut poliçesi olmaması durumunda teminat açığı oluşuyor. Biz bunları müşterilerimize iletiyoruz ve gerekli ürünleri sunuyoruz. Tasarruf açığı konusunda ne yapıyoruz? Ailevi olarak sağlık sigortası sahibi olan müşterilerimizin çocuklarının eğer 18 yaş altı BES sözleşmeleri yoksa tasarruf açısından geride kalmamaları için, ileride refah için biz bunları önceden bilgilendiriyoruz ve bunları dediğim gibi koruma ve tasarruf açığını kapatmak adına yapıyoruz ve bunları tabii ki manuel yapmak mümkün değil. Finansal teknolojileri kullanıyoruz.
Anladım. Peki şimdi Selçuk Bey biraz veri analitiği ve algoritmik modellere gelelim. Fon yönetiminde algoritmik modellerin rolünü soracağım. Tabii veri analitiği ve otomatik fon dağılım modelleri yatırım performansı ve risk yönetimini nasıl değiştiriyor?
Şimdi zaten algoritmalar sigortacılığa hiç uzak bir kavram değil.
Ne?
Sigortacılığın temelinde verinin toplanması, işlenmesi, istatistik metodlarla analiz edilmesi ve bunun sonucunda da bir tahminleme yapılarak fiyatlanması var. Algoritmalar da aynı şekilde verilere dayalı olarak gerçekleşiyor. Algoritma kavramı bildiğim kadarıyla 1970'li yıllardan beri var hayatımızda ama finansal teknolojinin gelişimiyle ancak kullanıcılara erişilebilir hale geldi. Böyle baktığınızda tabii ki İnsan eliyle tek başımıza yapamayacağımız analizleri algoritmalar belirli kabullerle gerçekleştirerek kullanıcılara öneriler sunuyorlar. Her kullanıcının tabii ki her katılımcının risk algısı farklı, risk toleransı farklı ve beklentisi farklı ama BES sözleşmesi tanzim edilirken zaten yapılan anketlerde o profil ortaya çıkıyor. Güncel ekonomik verilerle beslenen algoritmalar ve risk profili birleştirilerek önerilerde bulunuluyor. Dolayısıyla bu anlamda algoritmalar çok faydalı. Herkese, uzman olmayanlara piyasada işlem, daha doğrusu fonlarını yönetme imkanı sunuyor. Ama bir şeye de dikkat etmek lazım tabii ki. Algoritmaların tasarımlarında farklılıklar da olabiliyor. Çünkü bu bir beklenti ve görüşle alakalı. Bütün portföy yönetim şirketleri konularında çok uzmanlar, emeklilik fonlarını yönetenler. Ama nasıl ekonomi uzmanlarının görüşleri farklılaşabiliyorsa bu tip farklılaşmalar da oluyor. Kıymetli madenlere dayalı fonlar geçen yıl ortalamada, altını özellikle vurgulamak istiyorum, %81 getiri elde etti ama BEFAS'a girip baktığınızda %94-96'lara çıkan getiriler de var. Dolayısıyla bazı algoritmaların neden bunları önermediğine de bir gözden geçirmek, bir analiz etmek lazım. İşin temelinde robotlarla yapılan işlemler çok faydalı olsa da, kolaylık sağlasa da finansal okuryazarlık gerçekten çok önemli bir konu esasında.
İşin temel taşını oluşturuyor.
Evet.
Şimdi gençlerin BES'e katılımı ve ilgisinin artması uzun yıllardır aslında hem siz emeklilik şirketlerinin, emeklilik gözetim merkezinin ve sektörün ana gündem maddelerinden birisi.
Tabii.
Çünkü Türkiye tasarruf ihtiyacı olan bir ülke.
Kesinlikle.
Şimdi gençlerin BES'e ilgisi hangi dinamiklerle artıyor? Onu sormak isterim. Yeni neslin tasarruf alışkanlıklarına mikro yatırım, oyunlaştırma ve sosyal finansın etkisi nedir?
Evet. Şimdi her ne kadar istatistikler yaşlandığını nüfusun söylüyorlarsa da bizim 24 yaş altında 13 milyon bir nüfusumuz var. Gerçekten büyük bir ölçek. Bu genç nüfusun ihtiyaçlarına cevap verebilecek teknolojik geliştirmelerin tabii ki sürdürülmesi lazım. Emeklilik sektörü de bunun için geçerli. Burada 18 yaş altı BES katılımcılarına baktığımızda 1.6 milyonluk katılımcının yaklaşık 12 yaş altında olanları ağırlıkta. Dolayısıyla henüz bu teknolojileri kullanabilecek veya finansal özgürlüğe sahip değiller. Ama çok yakın zamanda olacaklar ve teknolojinin içerisine doğdukları için çok büyük talepleri olacak. Bizim buna hazırlanmamız lazım.
Kesinlikle.
Yarım milyon 12 ile 17 yaş arası bir topluluk var. Bunlar zaten kullanıyorlar ama gene finansal özgürlükleri kısıtlı. Fakat sistemin içerisinde ebeveynlerinin vasıtasıyla devam ediyorlar emeklilik sistemine.
Diğer kalan 17-24 yaş arası da tabii ki artık bütün sistemi çok iyi kullanan bir grup. Bizim bu teknolojileri yaş gruplarına bakmadan düzenli olarak geliştirip bütün segmentlere sunabilir halde olmamız lazım. Çünkü emeklilik sistemi bir havuz. Emekli olanlar çıktıkça yeni gelen jenerasyonlar bu havuzu doldurması, sürdürülebilirliği sağlamaları gerekiyor. Oyunlaştırma tarafına çok fazla bir girişim yok emeklilik sektöründe. Neden derseniz sonuçta bu bir yatırım ve karlılık faktörü. Rakamlara baktığımızda emeklilik şirketlerinin buraya ayıracağı kaynağın artması için gelirlerinin de biraz daha artması gerekiyor.
Hı. Peki Selçuk Bey, gençlerden devam edelim. Gençlere yönelik dijital finans araçları BES'i nasıl etkiliyor? Biraz orayı açalım isterseniz. Fintech uygulamaları, anlık takip imkanı, düşük giriş bariyeri gibi etkenler farkındalığı artırıyor mu?
Evet. Aslında şu anda bu teknolojilerin kullanımı biraz önce de bahsettiğimiz gibi segmentlere tam olarak hitap etmiyor. Esas motivasyon unsuru olan sistemin güvenilirliği, yani teknolojiden öte sistemin güvenilirliği, bilgiye erişim ve temel fonksiyonlar, hatta getiriler tabii ki daha çok etken oluyor.
Kesinlikle.
Türkiye'de 9.7 trilyon büyüklüğünde yatırım fonu var. Emeklilik fonlarının büyüklüğü 2 trilyona ulaştı. Henüz daha gidilecek çok potansiyel var. Dolayısıyla bu potansiyeli kullanmak için her segmente ihtiyacı olan araçları vermemiz lazım.
Kesinlikle.
Bu nedenle tek bir segmente odaklanmamamız lazım.
Peki Selçuk Bey, yıl sonu geliyor.
Evet.
BES'te büyüme beklentiniz nedir? Katılımcı sayısı, fon büyüklüğü ve OKS tarafında nasıl bir tablo öngörüyorsunuz yıl sonu için?
Zaten neredeyse yıl sonuna geldik.
Evet.
Son aydayız. Çok başarılı bir yıl olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü belirsizliklerle dolu bir yıl oldu. Sigorta ve emeklilik sektörü bu yıldan da başarıyla çıktı. 2 trilyon fon büyüklüğüne artık ulaştık. Burada yaklaşık olarak 18 milyon katılımcı var BES ve OKS tarafında. Bunun çok fazla bir ayda tabii değişmesi mümkün değil ama enflasyon, aylık beklenen enflasyonun üzerine belirli bir getiri olarak düşündüğümüzde %5 daha fonlar büyür. Onun dışında da aylık trendlere baktığımızda muhtemelen 50-60 bin katılımcı daha bu ay sisteme girer. Pozitif bir şekilde bu yılı tamamlarız. Fon getirilerinde de aynı şekilde enflasyonun yaklaşık %20 üzerinde, %15-20 üzerinde bir getirilerle devam ederiz diye düşünüyorum.
Peki şimdi son 2 dakikamız kaldı. İsterseniz bu son 2 dakikada 2026 ve önümüzdeki dönem beklentileri konuşalım. BES ekosistemi 2026'da hangi yapısal dönüşümlere hazırlanmalı? Bir bunu sorayım. Bir de tabii regülasyon, teknolojik altyapı, yeni fon çeşitliliği açısından ki az önce söylediniz. Evet. Hani fon tarafında büyüklük 2 trilyon dolar ama gidecek yol var dediniz. Burada sektörü bekleyen en kritik başlıklar neler fon çeşitliliğinde?
Şimdi tabii ki bu yıl 2026 biraz daha sakin olmasını ümit ettiğimiz <laughs> bir yıl. Dolayısıyla katılımcılar açısından baktığımızda gelirlerinden emekliliğe ve sigorta ayırdıkları payın biraz daha artmasını bekliyoruz. Şirketlerin yatırımlarını biraz daha stabil ortamda arttırmasını bekliyoruz. Devlet tarafından yayınlanan orta vadeli planda da gördüğümüz üzere biraz daha reformların ve değişikliklerin gelmesini ümit ediyoruz. Bunun başlangıcında tabii mevzuat değişiklikleri var. Çatı kanun uygulamasının hayata geçirilmesi var. Diğer taraftan biraz evvel OKS ile ilgili bilgi vermeyi atladım ama OKS tarafında çok başarılı bir uygulamamız yok maalesef. Çünkü 7.7 milyon katılımcıya 112 milyarlık bir fon büyüklüğü çok düşük bir rakam. Bunun sebebi de girişler zorunlu, çıkışlar isteğe bağlı olduğu için OKS'de BES fonlarından faydalanılması söz konusu gündemde var. Bunun dışında dijital olarak çok önemli dijital TL ve bulut uygulamalarına yönelik düzenlemeler, mevzuatsal düzenlemeler bekleniyor. Ve tamamlayıcı emeklilik sistemi tabii ki hep gündemde olan bir konu. Bu da farklı bir açılım kazandıracak. Ama 2026 finansal anlamda gerçekten emeklilik sektörünün büyümeye devam ettiği, belki 3 trilyonluk bir fon büyüklüğüne toplamda ulaşacağımız, 1 milyon daha yeni katılımcının en az sisteme gireceği güzel bir yıl olacak diyebilirim.
Oldukça hareketli bir yıl bizi bekliyor o zaman.
Evet, kesinlikle.
Sizleri bekliyor sektörde. Selçuk Bey, çok teşekkür ederim katılımınız için, değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle bireysel emeklilik tarafında dijitalleşmenin etkilerini ve önümüzdeki dönem beklentileri çok net bir şekilde fotoğrafını çizdiniz.
Teşekkür ederim.
Hedefler doğrultusunda da başarılar diliyoruz size.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Finansal teknolojinin sonuna geldi. Konuğumuz AXA Türkiye Hayat ve Emeklilik Başkanı Selçuk Adıgüzel'di. Selçuk Adıgüzel'le birlikte sigortacılıkta özellikle dijitalleşmeyle birlikte gelen fintech işbirlikleri, teknolojik entegrasyon, özellikle BES tarafında dijitalleşmeyle birlikte özellikle gençlerin BES'e katılımı ve bu BES'e katılımı etkileyen diğer faktörleri konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.